Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Car Parking Multiplayer serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Ee, geçen videoların yorumlarına şöyle bir baktım. Neler isteniyor diye. Bu arada merak etmeyin, herkesin isteğini e, yerine getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum. Tek tek oradan ne istiyorsunuz ona göre içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Bugün olmazsa bir sonraki videoda olur. Onda olmazsa ondan sonraki videoda mutlaka olur yani, merak etmeyin. Şu sıralar baktım e, Mustang isteniyordu. İşte karşınızda Mustang. Aldık arabamızı. Ben yükseltmelerini falan hallettim. Şimdi sizin istediğiniz gibi bu aracın bir performans testini yapacağız. Haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Acaba tek oyunculu mu girsem, online mi girsem? Online girelim. Çölü seçelim. İlk önce bir hızına, normal hızına, düz yoldaki hızına falan bir bakarız. Şöyle sesini falan bir dinleriz, aracımızı inceleriz. Daha sonrasında da biraz yarış yaparız. Oyunumuz yüklendi. Hareket etmeden önce arabamızı şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Ben siyah rengi tercih ettim. Vallahi böyle canavar gibi olmuş ya, siyah renk yakışmış. Jantları değiştirmeyi unutmuşum bu arada. Umarım içi düzgün bir şekilde yüklenmiştir. Yeni aldım çünkü arabayı. Hemen şöyle bir de içine bakalım. Nasıl? Güzel yüklenmiş. En azından içini görebileceğiz. Güzel oldu. İçi de bayağı güzel görünüyor arkadaşlar Mustang'i. Gördüğünüz gibi. Şöyle arka koltuklara da bakalım. Komple siyah döşeme. Her yer simsiyah renkle tamamen uyumlu bir hale gelmiş. Şimdi aracımızın sesini bir dinleyelim. Üf, üf, sese bakın, sese bakın. Gerçekten bu arabaların sesi mükemmel ya. Gerçekten mükemmel sesi var. Biraz yardıralım bakalım nasıl gidiyor. Yol tutuşu falan bayağı güzel. Aman aman aman. Biraz biraz kaydırdık. Tam yol tutuşu güzel derken kaydırdık. Şeyden dolayı oldu yalnız. Biraz bilgisayar kastı orada. O ondan kaynaklı. Biraz yardıralım bakalım. Nasıl gidiyor? Hep birlikte görelim. iki yüzü geçtik. Ses muhteşem bu arada. Egzoz patlatması harika. Yine oyuncuların olduğu yoğunluk yere ilk girişte hafiften kasıyor biliyorsunuz. Yine bir sorun yaşadık. Neyse devam. Yol uzun, sıkıntı yok. Şu hız testini bir yapalım. Düz ne kadar gidiyor bir görelim. En azından biz ne kadar basabiliyorsak o kadar bir gitsin. Bir anda kontrolden çıktı arkadaşlar. <laughs> Bir anda kontrolden çıktı. Neyse şunu tekrardan yola bir atalım. Sonra devam. Şu hız testini yaptıktan sonra e, birkaç da yarış denemesi yapacağız tabi. Bir dört yüz metreden ne kadar gidiyor görelim. Tofaş'ı da solladık bu arada.
iki yüz elli. Vallahi yol tutuşu iyi dedim ama bir anda da kontrolden çıkıyor gördüğünüz gibi. Hiç uğraşmayacağım, beni yola at. Heh. Bıktım artık yoldan çıkmasından. Yardır bakalım, yardır. Hadi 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 hadi. Bir de şey yapmasa, bir an böyle kaydırıp yoldan çıkmasa iyi olacak. üç yüzü geçti. Güzel, iyi gidiyor. Kayacak. Çok kayıyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Gerçekten aşırı derecede kayıyor. Bir anda kendimizi kaktüslerin yanında buluyoruz böyle. Tam çölün ortasında. Biraz daha gidelim, biraz daha gidelim. Buradan şehre doğru yaklaştık zannedersem. Ya bu gişe geçişleri gerçekten sinir bozucu ya. Gerçekten sinir bozucu. Ne oldu? Ya ekran yüklenemedi ya da bir sis efekti geldi böyle. Yardır bakalım. Çok kayıyor arkadaşlar. Buralarda deneyemeyiz bunu. Highway'e girmemiz lazım. Şimdi highway'e de ben girmek istemiyorum. En azından bir yarış performansını görelim. Biraz ee, yarış yapalım. Tekrardan geri döneceğim oyuncuların olduğu yere doğru. Çölden de çıkmayacağım. Aman aman gişeye geldik yine. Şu gişe geçişleri gerçekten berbat ya. Neyse. Neyse. Şu oyuncuların olduğu yere doğru bir kaptırıp gidelim. Biraz yavaş gideceğim. Kaydırıp da abuk sabuk hareketler yapmasın. Yine de yoldan çıkmayı başardık yani. Neyse, bir yarış performansını göreceğiz. Birazdan göreceğiz. Şu kalabalığa doğru bir gidelim. Burada bir dört yüz metre radarımız varmış. Oraya bununla giremeyiz şu an. Şimdi devam bakalım. Bayağı gitmişiz ya. Git git bitmiyor. Geldik mi? Yok. Biraz ilerisi. Fren yaptım. Yine yine sapıttı. Yine sapıttı. İlk önce şu arabayı bir tamir edelim ya. Böyle saçma sapan vurduk sağa sola. Kırdık döktük. Mustang'i tamir edelim. Bu görüntü yakışmıyor bu arabaya. Derli toplu olsun. Şurada bizim petrol vardı. Hemen şöyle topraktan gidelim. Kısaca kestirme olsun. Şu petrolde bir tamiratı yapalım. Yakıtı bayağı bir harcadık. Ee, yakıt ikmalimizi yapalım. Sonra yarışlara geçelim arkadaşlar. İlk önce tamir. Ustacığım biz geldik yine. Tamamdır. Tamirimiz yapıldı. Şimdi arabayı kırıp dökmeden Yakıtımızı alalım. Yarışın ortasında yakıt bitmesin. Haydi bakalım. Depomuz doluyor. Benzinimiz doluyor şu anda. Mustang'in sesini çok beğendim. Görüntüsü zaten diyecek yok. on numara görünüyor. Canavar gibi bir görüntüsü var arabanın. Gerçekten sevilen bir araba. Sizler de seviyorsunuz. Ben de seviyorum bu arada Mustang'i. Eski modelleri daha güzel bu arada. Eski modelde bir sonraki güncellemede gelecek. Daha eski bir modeli geliyor. Onu da alır deneriz inşallah. Kanalda onun da videosu bulunur güncellemenin geldiği zaman. O da güzel olacak. Eski modelleri ben daha çok seviyorum ya Mustang'de. Daha güzel tasarımları var yani. Genelde eski arabaların tasarımları benim daha hoşuma gidiyor. Bu yeni modern arabalar, arabalardansa eski model tasarımlar beni, benim ilgimi her zaman daha fazla çekmiştir yani. Her şeyimiz tamam. Tamirimiz tamam. Depomuz full. Artık yarışlara geçebiliriz. Şimdi şurada bir araba bekliyor. Bakalım. Gönderdim. Kabul edecek mi? Zannedersem A F K mı o? Böyle bırakmış. Keşke ona göndermeseydim. Tofaş'a göndersem daha iyiydi ya. En azından hareket ediyor adam. İçerisi de bayağı kalabalık. Ne oluyor burada? Araba satan falan da yok. Ama bir yoğunluk var orada. Şu yeni istek atma bir gelse artık. Hadi artık. Hadi gelsin. Kabul etmediği için yeni istek de gelmiyor arkadaşlar. Tamam. Şu pembeye bir gönderelim bakalım. Pembeli gel pembeli. Pembeliye gönderdim. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etmedi arkadaşlar. Şuna gönderelim. Sen gelir misin? Değişik bir tasarım yapmış böyle renk, jantları yeşil, abuk sabuk bir şey <laughs> olmuş. Değişik bir görüntüsü var arabanın. Bu da kabul etmedi. Hmm, biri yarış istiyor. Kabul. dört yüz metre. Gel bakalım. Mustang iş iş. <laughs> Pardon, özür diliyorum. İlk yarışında arkadaşlar. Bakalım neler yapabilecek. dört yüz metre performansını beğenecek miyiz? Birazdan göreceğiz. Çok güzel kalktı bu arada. Gayet iyi gidiyor. dört yüz metrede ne kadar hıza ulaşacak ona da bir bakalım hemen. Bayağı güzel. İlk yarışı kazandık. Şu an birinciyiz. Ne kadar hıza ulaşmışız? iki yüz otuz yedi. Fena değil. Çok iyi değil ama fena da değil. Yani şimdi bir bizim Mercedes'le kıyaslarsak şampiyonumuzla şampiyonu geçemez. Ee, geçen videoda Honda'yı denemiştik. Honda da bundan daha yüksek hıza ulaşıyor dört yüz metrede. Muhtemel onu da geçemez. Ama fena değil ya. Çok da berbat değil yani. Şurada bayağı bir lastik yapmışlar. Biz bu arkadaşla yarışmış mıydık? Zannedersem yarışmadık. Bir davet atalım.
Kabul etti. dört yüz metre. Haydi bakalım. Mustang ikinci yarışında. Çok güzel sesi var ya. Gerçekten sesine hayran kaldım. Muhteşem bir sesi var. Start verildi. Yine önde kalktık. İyi gidiyor şu anlık. Zannedersem, e, rakibin arabası çok iyi değil. Şu an bayağı geride kaldı çünkü. Bayağı geride kalmış arkadaşlar. Açık ara birinci geldik yani bu sefer. Yine iki yüz otuz yedi mi ulaştığımız hız? Bu sefer iki yüz otuz sekize ulaşmışız. O sadece iki yüze ulaşmış. Arabası dandikmiş. <laughs> Biraz dandikmiş. Olsun. Öyle ya da böyle biz yarışımızı kazandık değil mi? Mustang ikinci yarışını da kazanmayı başardı arkadaşlar. Şimdi biri daha var şurada. Ona da göndereceğim. Kabul etmedi. Sen geliyor musun? Bu da kabul etmedi arkadaşlar. Şimdi başka kimler var ona bakacağım. Pembeli gelmiyor ya. Pembeliye bir daha göndereceğim. Gel. Kabul etmedi. E ne yapalım? Oyuncu da kalmadı. Birkaç kişiyle yarıştık zaten. Diğerleri de kabul etmiyor. Şurada bir transit satışta. Aman ne yaptın? Biz en iyisi şuradan bir yardıralım bakalım. Şuradan bir yardıralım. Son hızını bir görmeye çalışalım. Acaba çölde bunu başarabilecek miyiz? Zannedersem buradan şehre doğru gidiyoruz böyle ama üç yüzü geçtik. Kayacak mı? Maalesef kaydı. Kaydı. Beni yola at. Yola at. Heh, tamam. Güzel. <laughs> Araba hasar almadan, motor hasar almadan en azından yola atabildik kendimizi. Devam. Gidebildiğimiz kadar bir gidelim. Yarışlarımızı yaptık. Fena değil, onu gördük. Gişe, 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 gişe. Yine de çarptım yani. Yine de çarptım. Tamam, burada yol biraz daha güzel. Biraz daha gidelim bakalım. Buradan şehir haritasına doğru gidiyoruz muhtemel. Umarım bayağı bir düz yol vardır da görürüz gişeler. Buralardan düzgün geçilmiyor ya. Gerçekten bayağı bir yavaşlamak gerekiyor. Yine hızımı kesti yani benim. Yine hızımı kesti. Park, park lambaları gerçekten güzel görünüyor karanlıkta. O hoşuma gitti. Araba gözükmüyor ama karanlıkta siyah olduğu için <laughs> hayalet gibi gidiyoruz. üç yüz yirmi iki, üç yüz on üç. Yok ya. Buradan son hızını göremeyeceğiz. Demek ki highway'e girmeden bu işi düzgün yapamıyoruz arkadaşlar. En ufak virajda uçuyor çünkü araba. Direkt kaydırıyor. Biraz daha deneyelim. Gidelim şöyle. Güzel gidiyor. Kapat, kapat, kapat.
üç yüz yirmi iki miydi en son gördüğümüz? İşte en ufak bir virajda direkt yamuluyoruz yani. Direkt. Neyse şehre kadar gidelim en azından ya. Bu kadar geldik. Buradan şehre ulaşıyoruz zannedersem. Motor hasar mı aldı? Yok, almadı zannedersem, hatırlamıyorum. Ya gerçekten çok kayıyor bu araba. İlk başta yol tutuşu iyi dedim ama anında vazgeçirdi yani beni zaten. Aşırı derecede kayıyor. Hafif bir böyle direksiyon kırmada direkt gitti. Mesela burayı nasıl döneceğim merak ediyorum. İşte motorda sonunda hasar aldı. <laughs> En ufak bir manevrada direkt araba kaydırıyor arkadaşlar. Şehre hala varabilmiş değiliz. Hala karanlık yollardan gitmeye devam. Egzozdan dumanlar çıkmaya başladı. Motorumuz hasarlı çünkü. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Şu an zaten son hızına ulaşmamız mümkün değil. En iyisi şöyle yapalım. Yarış performansını falan gördük. Muhtemel zaten üç yüz seksen kilometre bandına falan filan gelir diye düşünüyorum. Burada aracımızın pert halini şöyle göstermeden ben içine alayım arkadaşlar. Videoyu bu şekilde sonlandırayım artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.